Yaratılış 4'ten okuyorum. Adem karısı Havva ile yattı. Havva hamile kaldı ve Kayin'i doğurdu. RAB'bin yardımıyla bir oğul dünyaya getirdim dedi. Daha sonra Kayin'in kardeşi Habil'i doğurdu. Habil çoban oldu, Kayin ise çiftçi. Günler geçti, bir gün Kayin toprağın ürünlerinden RAB'be sunu getirdi. Habil de sürüsünden ilk doğan hayvanların bazılarını, özellikle de yağlarını getirdi. Rab Habil'i ve sunusunu kabul etti. Kayin ve sunusunu ise reddetti. Kayin çok öfkelendi, suratını astı. Rab Kayin'e niçin öfkelendin diye sordu. Niçin surat astın? Doğru olanı yapsan seni kabul etmez miyim? Ancak doğru olanı yapmazsan günah kapıda pusuya yatmış seni bekliyor. Ona egemen olmalısın. Kayin kardeşi Habil'e haydi tarlaya gidelim dedi. Tarlada birlikteyken kardeşine saldırıp onu öldürdü. Rab Kayin'e kardeşin Habil nerede diye sordu. Kayin bilmiyorum, kardeşimin bekçisi miyim ben diye karşılık verdi. Rab ne yaptın dedi. Kardeşinin kanı topraktan bana sesleniyor. Artık döktüğün kardeş kanını içmek için ağzını açan toprağın laneti altındasın. İşlediğin toprak bundan böyle sana ürün vermeyecek. Yeryüzünde aylak aylak dolaşacaksın. Kayin cezam kaldıramayacağım kadar ağır dedi diye karşılık verdi. Bugün beni bu topraklardan kovdun. Artık huzurundan uzak kalacak, yeryüzünde aylak aylak dolaşacağım. Kim bulsa öldürecek beni. Bunun üzerine Rab seni kim öldürürse ondan 7 kez öç alınacak dedi. Kimse bulup öldürmesin diye Kayin'in üzerine bir nişan koydu. Kayin Rabbin huzurundan ayrıldı. Aden bahçesinin doğusunda Nod topraklarına yerleşti. Kayin karısıyla yattı, karısı hamile kaldı ve Hanok'u doğurdu. Kayin o sırada bir kent kurmaktaydı. Kente oğlu Hanok'un adını verdi. Ya Rabbi senin önüne geliyoruz. Bu sözlerin çok derin. Lütfen diliyoruz ki senin sözlerin yüreğimize işlesin. Sadece yüreğimize işlemesin Ya Rab, aynı zamanda beden bulsun, aramızda yaşasın bu sözlerin. Dileğimiz, arzumuz Ya Rab, hayatımızın sözlerin aracılığıyla değişmesi. Kutsal ruhunla bizi yönlendir. Yüreklerimizi aç Ya Rab. Bütün haftanın kaygıları, düşünceleri ve önümüzdeki haftanın beklentileriyle senin önündeyiz. Bir an olsun yüreğimizi, aklımızı sustur ki senden birkaç söz duyalım. İsa Mesih'in yüce adıyla.
Yaratılış 1, 2 ve 3'e birlikte baktık. 1, 2 ve 3'te şöyle bir şey gördük. Yaratan dünyayı sözlüğü yaratıyor. Bir söz söylüyor, dünya yaratılıyor ve yaratılışında adım adım ilerliyor. 6 gün sürüyor, 7. gün dinlenin diyor. Yaratılışını tamamlamıyor ama. Yaratılışını tamamlamadan önce insanları yaratıyor. Adem ve Havva'yı yaratıyor. Dünyada bir Aden bölgesi var. Aden içinde de bir bahçe yukarıya koyulmuş. Daha çok böyle dağlık olarak ama söylenen bir yer. Aden bahçesine koyuyor ve onlara diyor ki benim yaptığımı, benim başlattığımı devam ettirin. Bana katılın, birlikte yapalım. Benim elçilerim olun. Adem ve Havva, Havva'nın ihtiyacı olan her şey karşılanıyor. Hiçbir şey eksik değil. Günah da yok, utanç da. Birlikteler. Tanrı'yı tanıyorlar. Adem bahçesinde ama bir kural var. O da meyveden yemeyin. Bir tane meyveden iyiyi ve kötüyü bilme ağacından yemeyin. Fakat bu bahçede bir de yılan var. Bu yılan kötü olan insanlarla konuşuyor. Adem ve Havva'yla. Ve amacı meyveyi yedirmek değil. Sizinle paylaştığım üzere ilk bölüm, 3. bölümde meyveyi yemek değil, Tanrı'nın karakterini ve sevgisini sorgulatmak. Meyve yiyin demiyor asla. Ama ya acaba neden Tanrı sana yeme dedi ona? İyi olan, Rab iyi, her şeyi iyi yarattı ama sana diyor ki yeme. Neden böyle bir şey desin? İyi değil mi o da? O da iyi. Akıllarına giriyor. Adem ve Havva oturup derin derin düşünüyor. Kullandığı kelime diyor ki Havva meyvenin iyi olduğunu gördü. Yani ilk defa görme değil, farklı şekilde gördü. Yani yaratanın istediği gibi değil, kötü olan istediği gibi gördü. Meyve gözlerine iyi olarak görünüyor. Faydalarını saymaya başlıyor. Kendisini ikna ediyor. Kötüye iyi diyor. Meyve yiyor, baş kaldırıyor, taraf seçiyor. Seçtiği taraf yaratanın değil, kötü olanın tarafı. Çünkü onun sözüne güveniyorlar. İman ettikleri artık Tanrı değil, iman ettikleri kötü olan. Çünkü onun dediğini yapıyorlar. Onun sözü daha ağır kalıyor. <clears throat> Utanç içinde suçlarını kabul etmek yerine saklanıyorlar. Saklanıyorlar, onun üstüne bir de suçlarını üstlenmek yerine suçluyorlar. Kendi suçlarını üstlerine almak yerine ilk başta Tanrı'yı, sonra birbirlerini suçluyorlar. Tanrı ise onları oradan kovuyor. Aden bahçesinin, Aden'de bulunan bu bahçeden kovuyor.
Ayette diyor ki Aden bahçesinin doğusuna yerleştiler. Hala Aden'deler ama bahçede değiller. Rabbin sunduğu bütün her şeyden artık yararlanamıyorlar. Çünkü onun hükümranlığını istemiyorlar. Baş kaldırdılar, taraf seçtiler. <clears throat> Tanrı da onların isteğine izin verdi. Eğer sen kendi krallığını istiyorsan buyur. Krallığını görelim. Bakalım ne yapacaksın? Artık iyi ve kötüye sen karar ver. Ve işte hikayemiz burada başlıyor. Yerleşiyorlar. İki çocukları oluyor. Kayin ve Habil. Birisi çiftçi, birisi de çoban. Ve görüyoruz ki hızlı bir şekilde o Aden bahçesinde başlayan baş kaldırma burada da devam ediyor. Fakat bugün sizlerle farklı bir şey yapacağım. Yapmak istediğim şu. Bugün bakacağımız ayetlerle Aden bahçesinde olanları karşılaştıralım. Orada ne oldu? Habil ve Kayin ne yapıyor? Bunu yapmamın sebebi de şu. İlk 11 bölümde yaratılışta bir döngü var. Eğer biz bu 11 bölümün döngüsünü anlarsak, bizlerin de yaşadığı bu hayat döngüsünü biraz daha iyi anlarız. Ve bu kutsal sözler bize biraz daha net bir şekilde açılır. Döngü de şu. Rab iyi bir şey veriyor, bir sınır koyuyor, tek sınır. Biz baş kaldırıyoruz, ceza yiyoruz, ceza alıyoruz, kovuluyoruz, tekrar baş kaldırıyoruz. Ve baş kaldırma derinleşiyor ta ki ünlü bildiğimiz Nuh'a kadar o baş kaldırma orada son buluyor. Çünkü birbirimize o kadar eziyet ediyoruz ki Tanrı dahil olmak zorunda kalıyor. Ama küçük bir grup kurtarıyor ve tekrar başlıyor. İşte bunu birlikte göreceğiz. Birlikte bakalım. <clears throat> Bir gün Kayin Rab'be sunu getiriyor. Anladığımız kadarıyla hala Aden'deler dediğim gibi. Bahçedeler. Aynı ilişki yok ama hala Rab'le konuşuyorlar. Rab de onlarla konuşuyor. Yani günah işleyip baş kaldırıyorlar, Rab hala iletişimde onlarla. Daha bazen ben yaratılışa bakarken şey geliyor aklıma. Günah işlediler, kovuldular, kendi başlarının çaresine baksın. Ama görüyoruz ki burada hayır, Rab konuşuyor, Rab onları dinliyor, onlara soru soruyor. Aynı annesi ve babasıyla yaptığının devamını getiriyor. <clears throat> Ama dediğimiz gibi farklı şeyler oluyor. Farklı şeyler olmuyor. Aden'deler. Bir sunu sunuluyor. Kardeşi öyle bir sunu sunuyor ki yaratan orada reddetme kelimesi kullanılıyor. İbranice daha çok bakmıyor diyor. Rab derin derin bakıyor Habil'in verdiğine, sunuya, fakat Kayin'inkine bakmıyor. Kayin'in tepkisi ne oluyor? Kayin'in tepkisi öfke. Öfke ve suratı, ne diyor? Suratını astı. İbranice'de o suratı düştü diye çevriliyor. Aden bahçesinde bir dağdaydılar.
O dağdan indirildiler. Bir düşüş gerçekleşti. Eski antlaşmaya baktığımızda bu düşmek kelimesi çok önemli. Yani kutsal kitabı okurken şey gibi okumayalım. Sadece bir tarihi şu oldu bu oldu değil de Rab bir şeyler aktarmaya çalışıyor bize. Burada düşüş var. Mesela Musa ile nerede görüşüyor? Dağın tepesinde. İsa nerede vaaz veriyor? Dağın tepesinde. Çarmıh nerede oluyor? Yani burada aslında bir yaratana yaklaşmayı simgeliyor. Bizler ise burada görüyoruz ki ilk başta dağdan indik. Şimdi yüzü düştü. Kullanılan kelime tam da bu. Yani düşüşümüz devam ediyor. Henüz son bulmadı. Birinci benzetme, bir benzerlik. İnsan iyi ile ilgili önemli bir seçenek veriliyor. Aden bahçesinde bu ağaçtan yemeyin, her şey sizin. Sadece bir ağaçtan yemeyin. Diğerinde ise ne diyor? Hemen okuyayım tekrardan. Niçin öfkelendin? Niçin surat astın? Doğru olanı yapsan seni kabul etmez miyim? Burada kabul etmek, yüceltmek kelimesi. Seni taşımaz mıyım? Ben de seni yüceltmez miyim eğer sen doğru olanı yapsan? Ve böyle bir seçenek sunuyor. Diyor ki sonrasında ancak doğru olanı yapmazsan günah kapıda pusuya yatmış seni bekliyor. Ona egemen olmalısın. Seçenek, fırsat. Ona egemen olmalısın. İkinci benzetme, bir benzerlik. İnsanlar bir hayvan tarafından baştan çıkarılıyorlar. İlkinde yılan, ikincisinde günah diyoruz ama günaha verilen pasif bir rol değil. Çok aktif bir rol. Ki kullandığı kelime ne Rabbin? Günah kapıda pusuya yatmış, seni bekliyor. Pusuya yatmış, yani bir hazırlık içinde planını yapmış, senin o düşündüğünü Rab görüyor yüreğini. O yapmayı istediğini yaparsan hazırda bekliyor. Ama ona egemen olma fırsatın var. Hangisini seçeceksin? Bir seçim, bir fırsat var hala. <clears throat> Burada dediğimiz gibi canlı bir varlık gibi. Ve burada günah kelimesi ilk defa kutsal kitapta böylece girmiş oluyor. 4. bölümde. Günah kapıda bekliyor. Aktif, pasif değil. <clears throat> Ve Tanrı Kayin'i uyarıyor. Yıkıcı bir sonuç başlıyor aynı zamanda. Tanrı onu uyarıyor. Fakat Kayin'in tepkisi tarlaya çağırıyor kardeşini, Habil'i ve onu orada öldürüyor. Havva ve Adem ne yapıyor? Yılanı dinliyor. Orada oturuyor. Havva dediğimiz gibi gördü kelimesi ilk defa görmek değil yani. Baktım gördüm değil. Orada ya şöyle mi yapsam böyle ya o kadar da kötü değilmiş. Eminim hayatınızda da vardır yapmamanız gereken bir şey ama yapıyorsunuzdur. Onu bir şekilde kendinize ikna etmeniz gerekiyor. Onu neden yapmam gerekiyor? Çünkü çok iyi bir şey aslında. Bunu yaparsam iyi bir şey olur diye ikna ediyoruz kendimize. Burada da yıkıcı sonuçlarla Yıkıcı sonuçları bilmemize rağmen baş kaldırıyoruz. Tanrı nasıl tepki veriyor baş kaldırınca? Soru soruyor. Neden soru soruyor demiştik? Biz bundan bahsetmiştik. Neden soru soruyor? Abla?
İtiraf etmemiz için günahımızı.
Hala fırsat var. Yani günahı işledi, hala soru. Neredesin? İlkinde Adem'e. Burada ise kardeşin nerede? Ne yaptın? Bilmediğinden değil. Biliyor ama hala bir fırsat. Hatta biz çocuklarımızla da yaparız. Çoğu zaman biliriz ne yaptıklarını. Umut anlat bakayım bana ne yaptın? Neden böyle oldu? <laughs> Neden kardeşin ağlıyor? Diye sorarız. Elimizde delil vardır ama hala onun için bir fırsat. Eğer söylerse tamam, benden bir şey saklamıyor. Hala benden korkmuyor. Bana hala benim ona olan sevgimden emin. Ama burada aynı annesi ve babası gibi Habil de, Kayin de aynı tepkiyi veriyor. Verdiği tepki de şu. Suçunu üstlenmiyor, görmemezlikten geliyor ve saklamaya çalışıyor. Bilmiyorum. Kardeşimin bekçisi miyim ben? İlk ne diyor? Ben yapmadım. Senin verdiğin kadın. O yaptı. <laughs> Ama sen verdin onu. Senin suçun, onun suçu ama benim değil. Aynısını burada da görüyor. Beni ilgilendirmez. Habil ne yapıyorsa yapsın. Ve burada sonrasında da ilk sebep lanetleniyor. Yani ilkinde neydi? Yılandı sebep olan, başlatıcı. Burada kim? Kayin. Kayin ilk sebep ama Tanrı lanetlemiyor. Toprak lanetliyor. Kendisi bir çiftçi. Hatırlıyorsanız verilen lanet ne? Ona bakalım. Çok önemli bir olay. İşlediğin toprak bundan böyle sana ürün vermeyecek. Yeryüzünde aylak aylak dolaşacaksın. Bir çiftçi için bu <laughs> bir nevi onun gözünde bir ölüm. Nasıl geçineceğim, ne yiyeceğim, ne içeceğim? <clears throat> Ve ilk sebepler lanetleniyor. Dahası da var. 4 tane daha var. Tersine dönmüş istekler, arzular baş gösteriyor. Kocana istek duyacaksın diyor. O seni yönetecek. Başlangıçta öyle değildi. İkincisinde ise günah arzusu senin üzerinde hakim olacak. Ona egemen olabilirsin. Egemen olmazsan o sana egemen olacak. Yani böyle bir ya ben günah işlemiyorum, günahsızım, ona bulaşmıyorum, o bana bulaşmıyor gibi değil. Ya sen günahın üstesinden geleceksin ya da günah senin üstesinden gelecek. Bir savaş var. Savaşta tarafsız kalınmıyor.
Bir sonraki toprağı işlemek daha da zorlaşıyor dediğim gibi. İlkinde taşlar var, daha da zor meyve topluyorsun. Bunda ise imkansızlaşıyor. Ve merhamet. Tanrı ilkinde onları Aden bahçesinden kovarken bile ne yapıyor? Giydiriyor. Onları giydiriyor. İhtiyaçlarını görüyor. Hani hatta size demiştim, günahın en büyük etkilerinden bir tanesi düşünme yetileri bile etkileniyor. İncir yaprağını kendilerine giysi yapıyorlar. O tenlerini kaşındıran biliyorsanız o yaprağı bile kendilerine giysi olarak düşünüyor ve Tanrı bunu görüyor ve daha kalıcı bir çözüm sunuyor. Kayin için ne yapıyor? Kardeşini öldürmüş olan Kayin için ne yapıyor? Kimse bulup öldürmesin diye onun üzerine nişanlı koyuyor. Diyor ki seni hiç kimse öldüremeyecek. Öldürürlerse hesabını ben soracağım. Son olarak kovulma var. Aden bahçesinden kovuluyorlar. Adem ve Havva, burada da Kayin kovuluyor. Bahçeden, Aden'in bahçenin doğusunda hala Aden'de, burada artık Aden sınır dışı. Artık Aden'de değiller. Tamamen çıktılar. Aylak aylak anlamına gelen Nod şehrine taşınıyor. Elbette dediğim gibi kelimeleri sadece kelime olarak görürsek birçok şeyi atlıyoruz. Ama burada Rabbin yaptığı bize anlatmaya çalışıyor. Tam aylak aylak dolaşacaksın. Fiziksel bir dolaşma değil, direkt Aylak isimli bir şehre koyuyor onu. Çok elbette ilginç detaylar. <clears throat> İlk vaazımda son vaazımda verdiğim, o paylaştığım konulardan biri de soru sormaktı. Ya niye onu oraya koyuyor o ağacın? Niye koymasaydı ne güzel mis gibi yaşayacaklardı Aden bahçesinde. Bazen soruyu cevap aramaktansa biz böyle sorular sorarak, cevabını bulamayacağımız sorular sorarak sorudan tamamen kaçmaya çalışırız. Burada aynısını yine yapabiliriz. Ya Kayin de bir sunu sundu. Niye Rab kabul etmedi? Habil'inkini kabul etti. Onun kardeşinin gözünün önünde. Böyle baba mı olur? Diyebiliriz. <clears throat> Ve diyoruz da <laughs> bazen aklınıza geliyordur. Fakat yine dediğim gibi cevabını bilmediğimiz sorular sorarak aslında orada aslında onun altında yatan mesajdan kaçmış oluyoruz. <clears throat> İlk vaazımda sizinle bir hazine ve inci benzetmesinden bahsetmiştim. Orada demiştim ki size göklerin egemenliğinde yaşamanın bir adabı vardır. Oraya girişin yaparsan günah sana egemen olacak. Yapma.
Bir baba gibi gelip onu yokluyor. İbraniler <clears throat> ama neden yapıyor, neden uyarıyor Tanrı? Bunu İbraniler 12:6'da görüyoruz. Yani Kayin kardeşini öldürme planını yapmış. Rab onu durduruyor, durdurmaya çalışıyor, düşündürüyor, uyarıyor. İbraniler 12:6'da diyor ki çünkü Rab sevdiğini terbiye eder. Oğulluğa kabul ettiği herkesi cezalandırır. Yani Rabbin disiplini bizi sevmediği için değil. Kayin'e yaptığı, kabul etmemesinin sebebi Kayin'i cezalandırmak, Habil'in yanında küçük düşürmek değildi. Onu sevdiği için, ona verdiği potansiyelin farkında. Senin olman gereken bunun çok daha üstünde. Olman gereken o. Fakat sen bunu istemiyorsun, bunu seçmedin. Ben de bunu seni cezalandırmam gerekiyor ki bunu durdurayım burada. Daha kötüye gitmesin. Kain'in günah işleyince çok ilginç bir şekilde korkusunu paylaşıyor. Korkusu da şu, ölüm. Kardeşini öldürüyor, ölümden korkarken kardeşini öldürüyor, cezasını öğrenince de ya diyor çok ağır bir ceza verdin, beni şimdi öldürecekler dışarıda. Yüreğine korku salınmış. Adem bahçesinde neydi vaat? Günah işlersen, o meyveden yersen öleceksin. Ve burada hem öldürüyor hem de ölüm korkusu içinde yaşıyor. 1. Yuhanna 4, 18 ve 21'de şöyle diyor. Sevgide korku yoktur. Tersine yetkin sevgi korkuyu siler atar. Çünkü korku işkencedir. Korkan kişi sevgide yetkin kılınmamıştır. Biz de seviyoruz. Çünkü önce o bizi sevdi ve geliyor. Tanrı'yı seviyorum deyip de kardeşinden nefret eden yalancıdır. Çünkü gördüğü kardeşini sevmeyen görmediği Tanrı'yı sevemez. Tanrı'yı seven kardeşini de sevsin diyen buyruğu Mesih'ten aldık. Neden Habil'in sunusu kabul gördü o zaman? Neden kabul görmediğini anlattık. Neden kabul gördü Habil'in sunusu? <clears throat> İbraniler 11:4'te yazıyor. Şöyle diyor. Habil'in Tanrı'ya Kayin'den daha iyi bir kurban sunması iman sayesinde oldu. İmanı sayesinde doğru biri olarak Tanrı'nın beğenisini kazandı. Çünkü Tanrı onun sunduğu adakları kabul etti. Nitekim Habil ölmüş olduğu halde iman sayesinde hala konuşmaktadır. Yani bazen bu ayetlere bakarken her şey bir cevabımız olmak zorunda gibi hissediyoruz. Yani neden kabul etmedi? Doğru şeyi vermedi. Şunu böyle yapmadı değil de iman yoktu ilk başında. Bir iman, hani adab derken yani ilk şöyle elinle şöyle yapacaksın, böyle yapacaksın. Fiziksel bir adaptan bahsetmiyorum. Yüreğe bakıyor Tanrı. Tanrı yüreği doğru olmayınca senin elinde olan, senin verdiğin, senin yaptığın o kadar önem taşımıyor. Bu benim için de geçerli. Hepimiz kilisede hizmet eden herkes için geçerli. Biz Tanrı'ya bir şey yaptığımızı iddia ediyoruz ama Tanrı yüreğe bakıyor. Siz beni söylediğim sözlerle, anlatımıma bakarak yargılıyorsunuz. Tanrı ise Özgür'ün yüreğinin derdinde. Yaptıklarım onun için o kadar da önemli değil. Çünkü bir baba oğul ilişkisi var. Son olarak da dediğimiz gibi iman, ama neye iman?
Habil neye iman etti orada? Bir kural yok henüz. Habil neye iman ederek? İman kelimesi güvenmek kelimesidir. Yani Habil Tanrı'ya güvendi. Habil Tanrı'nın sevgisine güvendi. Habil kendisine güvenmedi. İman da tam da budur. Bu böylelikle kendisi şey yapabiliyor, yaklaşabiliyor Tanrı'ya ve bundan kabul görebiliyor. <clears throat> Hani deriz ya, doğru söyleyeni dokuz köyden kovarlar. Bu hikayede ve İsa Mesih yaşamında görüyoruz ki doğru yaşayanı da öldürürler. Burada doğru yaşayan bir Habil var, kardeşi kıskanıyor. Çünkü onun iyiliğinin yanında kendi eksikliği ortaya çıkıyor. Onu görüyor, o kabul edildi, ben edilmedim. Kendisini karşılaştırıyor. Kendisi yükselmek yerine alçalıyor. Ne diyor? Suratı düştü diyor. Kardeşini öldürmekte çözüm buluyor. Bunun aynısı elbette İsa Mesih hayatında da geçerli. İsa Mesih'i de öldürmeye çalışıyorlar. Kim öldürmeye çalışıyor? Romalılar mı? Kim öldürmek istiyor? Kim plan yapıyor? Yahudiler, dindarlar, dini en iyi bilenler ya da bildiğini iddia edenler. Ferisiler onu öldürmeye çalışıyor. Plan yapıyorlar. Niye? Çünkü İsa'yı görünce insanlar diyor ki eğer Tanrımızın öğrettiği bu kişinin anlattığı gibi ise ben varım. <laughs> Ama bizim hocalarımız böyle öğretmiyor. Yanlarında bu Mesih olunca onların öğrettiği din, onların öğrettiği kuralcılık, onların öğrettiği kendi kendini kurtarma çabası elbette sönük kalıyor. Ve kendileri tövbe etmek yerine din bilgilerini yapıyor? İsa Mesih'i öldürüyor. Biz yükselmek yerine ne yapalım? Biz alçalalım. Biz daha da hayvansal düşüncelerle dolalım. <clears throat> Son dokunmak zorunda olduğum, bahsetmek zorunda olduğum bir şey daha var. İsa Mesih, aslında bir ayetle başlayayım. <clears throat> Hemen geliyorum. Habil'in kanı topraktan Tanrı'ya yakarıyor. En son noktam da bu. Habil'in kanı topraktan Tanrı'ya yakarıyor. Ne için yakarıyor? İntikam için. İntikam çünkü ne diyor? Lanetlenen toprakla ilişkisi lanetleniyor. Toprak haykırıyor. Ve cezası ne? Kayin'in Rab'den tamamen uzaklaştırılması. <clears throat> Dediğimiz gibi İsa Mesih de aynı Habil gibi burada. Hangi anlamda Habil gibi? Rab de onun sunduğu sunusuyla hoşnut kalıyor. Nasıl, ne diyor kutsal kitapta yaratan İsa Mesih vaftiz olurken, sevgili oğlum budur, ondan hoşnutum. Habil'den hoşnut kalan Rab, İsa Mesih'ten de hoşnut olduğunu böyle dile getiriyor. Habil fakat sunusunu kimin için sundu? Kendisi için. Kendisi günahkar. Kendi günahlarını örtmek için iman etti ve sundu. Mesih İsa'nın sunduğu sunu ise kendisi için değildi. Çünkü o günahsızdı, kutsal kitapta yazdığı gibi o sunusunu bizim için. Bizler kimiz? Kardeşleriyiz. O aslında iyi Kayin, iyi abimiz oluyor. Çünkü abinin rolü birçok ayette de İsa Mesih değiniyor buna. Abinin rolü küçük kardeşi korumak. Kardeşinin çıkarını aramak. Böyle bir rol veriliyor. Hatta kültürümüzde hala bu geçerlidir. Bir nebze de olsa bunu devam ettiririz. Büyük küçüğü korur. Fakat burada görüyoruz ki büyük küçüğü öldürüyor. Tam tersine Rabbin sözlerine karşı geliyor. Fakat İsa Mesih kendisi gelince ne yapıyor? Diyor ki ben kaybolanı arayıp kurtarmak için geldim. İsa Mesih'in dünyaya gelişi tam da bunun için. Kayin'in yapamadığını, hatta Kayin'in işlediği günahın tam tersine küçük kardeşlerini, kaybolmuş kardeşlerini korumak ve kendisini feda etmek için geliyor. Yuhanna 14:6'da da şöyle diyor. Yol, gerçek, yaşam ve yaşam benim. Benim aracılığım olmadan babaya kimse gelemez. Yani sadece bizi kurtarmakla kalmıyor, babayla tekrar barıştırmaya geliyor. O Aden bahçesinde o yakın olan ilişkimizi tazelemeye, tekrar kurmaya geliyor. Ama sadece iyi bir abi değil İsa Mesih. Aynı zamanda onun akıttığı kan da Habil'in kanından daha üstün. İbranilerde böyle diyor en azından. Herkesin yargıcı olan Tanrı'ya, yetkinliğe erdirilmiş doğru kişilerin ruhlarına, yeni antlaşmanın aracısı olan İsa'ya ve Habil'in kanından daha üstün bir anlam taşıyan serpmelik kana yaklaştınız diyor. Daha üstün hangi anlamda? Üç anlamda. Sizlerle hızlıca paylaşacağım bunları. İsa Mesih'in kanı Habil'inkinden daha üstün. Çünkü bize af ve kurtuluş sunuyor. Efesliler 1, 7 ve 8'de şöyle diyor. Tam bir bilgelik ve anlayışla üzerimize yağdırdığı lütfunun zenginliği sayesinde Mesih'in kanı aracılığıyla Mesih'te kurtuluşa, suçlarımızın bağışlanmasına kavuştuk. İbraniler 9:22. Nitekim kutsal yasa uyarınca hemen her şey kanla temiz kılınır. Kan dökülmeden bağışlama olmaz.
Af ve kurtuluş. İkincisi ise yeni bir antlaşma var. Tamam, günahımızdan kurtulduk ama yetmiyor. Ben yine aynı günah işleyeceğim. Bu nedenle İsa Mesih yeni bir antlaşma sunuyor. Ve bunu da biraz sonra yapacağımız Rabbin sofrasında birlikte kutlayacağız. İsa Mesih Matta 26-28'de diyor ki, çünkü bu benim kanımdır. Günahların bağışlanması için birçokları uğruna akıtılan antlaşma kanıdır. Artık yeni bir antlaşmamız var. Diyor ki Efesler 2:8-10'da iman yoluyla lütufla kurtuldunuz. Bu sizin başarınız değil. Değil mi? Yeni bir antlaşma var. Eskiden sen kurtulacaktın. Doğru yapacaktın her şeyi. İmanla yaklaşacaksın. Ama artık ilk başta olması gereken lütufla kurtulduğumuz. Bizim başarımız değil. Bize bakmıyor Tanrı. Kime bakıyor? Kimsenin övünmemesi için iyi işlerin ödülü değildir. Çünkü biz Tanrı'nın yapıtıyız. Onun önceden hazırladığı iyi işleri yapmak üzere Mesih İsa'da yaratıldık. Ve son olarak dediğim gibi af ve kurtuluş, yeni bir antlaşma ve en son noktamız da Aden bahçesinde bize verilen görev iade ediliyor. Tekrar elçileri olma fırsatı bizlere veriliyor. Matta 28, 18, 20'de buna değiniyor. Gökte ve yeryüzünde bütün yetki bana verildi. Bu nedenle gidin, bütün ulusları öğrencilerim olarak yetiştirin. Onları Baba, Oğul ve Kutsal Ruhun adıyla vaftiz edin. Size buyurduğum her şeye uymayı onlara öğretin. İşte ben dünyanın sonuna dek her an sizinle birlikteyim. Adım adım bizi Aden bahçesine götürüyor. İlk başta af bulmamız gerekiyor, kurtuluş için. Affedilmemiz gerekiyor, kurtuluşumuz sağlanmalı ilk başta. Sonra yeni bir antlaşmaya ihtiyacım var. Çünkü Yaratan'la benim ilişkim hala bozuk. Ben devamını getiremem. Yeni bir antlaşma sağlanıyor. Son olarak da Aden bahçesindeki elçilik görevim bize iade ediliyor. Diyor ki Özgür, diyor ki Efe, diyor ki hepimiz gidin kilisem, gidin benim sözümle bu dünyayı olması gerektiği gibi eski haline, Aden bahçesine geri döndürün. Bunu nasıl yapıyoruz? Dediğimiz gibi Mesih İsa'ya iman ederek ve onun bize öğrettiği her şeyi insanlarla paylaşarak.